Merhaba sayın seyirciler, biz Tunar. Bu güzel günden size esenlikler dileriz. Bugün Karegraf Yazılım ve İnternet Hizmetleri sahibi Sayın İsmail TANKAL ile kısa bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Merhaba İsmail Bey. Kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz? Adınız, soyadınız, okuduğunuz okul.
İsmail TANKAL, 1972 yılında İstanbul'da doğdum. 2000'den itibaren Denizli'de yazılım sektöründe faaliyet gösteriyoruz. 93'te Eskişehir Anadolu Üniversitesi bilgisayar mezunuyum. Daha sonradan uluslararası ilişkileri de bitirdim. Yazılımla uzunca yıllar ilgileniyorum aslında 1990'dan beri. Yani ilk lise öğrencilik yıllarımızdan beri devam ettiğimiz bir şey. Macintosh'la bu işe başladık, devam ettiriyoruz bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Peki yazılıma ilginiz o yıllarda başladı dediniz.
Doğrudur, evet. Evet.
Peki yazılım hakkında bilgi kaynaklarınız neler? Mesela nerelerden bilgi edindiniz? Nereden kaynak edindiniz? O yıllarda biliyorsunuz Türkiye'de bu tarz şeyleri bulmak, işte yazılımla ilgili bilgileri bulmak çok zordu.
Tabii zor.
Biraz açabilir misiniz?
Çok zor. Ben lisede de bilgi işlem mezunuyum aslında. Lisede bize böyle çok yani yüzeysel bir şekilde anlatılmıştı. Daha sonradan staj yaptığımız yerde ben Mac kullandım, yani Apple. Ondan sonra zaten bu ilgim gittikçe artmaya başladı ve 92'den itibaren yoğun bir şekilde bunlarla ilgilendim. Kaynak olarak o dönemde çok kaynak yoktu. Şimdikiler çok şanslı. İnternette istediğiniz her şey var. Biz arkadaşlarımızdan ve deneyerek öğreniyorduk zaten yani her şeyi. Yani denemekten başka şansımız yoktu.
Zorlu koşullardan geçip böyle
Kesinlikle öyle ve de yani bir kaynak yok.
alaylı dediniz.
<laughs> Yani doğrudur yani. Yani her ne kadar okulda okusak biz yani alaylıyız diyebiliriz yani.
Peki bu meslekle ilgili kaç tane stajyer veya işte personel yetiştirdiniz? Yani sizinle beraber çalışan
Estağfurullah, bizim öyle bir iddiamız yok hiçbir zaman ama birlikte çalışanlar bizde zaten bizimle birlikte şey arkadaşıdır, çalışma arkadaşıdır.
takım arkadaşı oluyorlar.
Yani mutlaka, çünkü bu işte ben biliyorum demek çok zordur.
Evet.
Bizim uzun yıllar önce öğrendiğimiz o teknolojilerin şu anda ismini bilen yok. Yani gittikçe güncellenen bir teknoloji var. Dolayısıyla her arkadaş bizden daha iyi olmalıdır. Her stajyer arkadaş bizden çok daha iyi olmalıdır. Biz yılda bir tane stajyer alıyoruz. Yani çoğunlukla.
Hı hı.
2000'den beri de yani aktif olarak devam ettiğimiz için de 20 civarındadır herhalde. Yani yetiştirdiğimiz arkadaş.
Yani boynuz kulağa geçmelidir diyorsunuz.
Geçmelidir mutlaka.
Siz bu işletmenin kurucusu olarak bu görüştesiniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bir stajyer karegraf yazılıma geldiğinde, staj olarak başvurmak istediğinde ne düşünmelidir? Bir takım arkadaşı olacağını düşünmelidir.
Ya evet,
Burada bu vurguyu yapabiliriz aslında dediğiniz gibi.
bizim geçen yıl bir yurt dışı maceramız oldu. O yurt dışı maceramızda biz Dilin ne kadar önemli olduğunu öğrendik aslında. Yani sadece iş bilmek değil, yabancı dil bilmenin. Bize gelecek olan bir stajyer arkadaşım mutlaka en az bir tane yabancı dil bilmesi lazım. Ve konuya da kendi bilgisayarla ilgili olan dillere de yani hakim olması lazım. Yani bütün hepsini bilmesine gerek yok ve istekli olması lazım.
Çok güzel. Peki bir yazılımcı kendini nasıl hisseder?
Yani her zaman gün içerisinde çok yoğun hisseder.
Gün içerisinde. <laughs>
<laughs> Başka şansı yoktur çünkü. Ve genelde dalgın değildir ama dışarıdan izoledir.
Dalgın mıdır böyle genelde?
Yani hep bitirme çabası içinde olduğu şeyleri mutlaka vardır. Hep o programın gerisindedir diye düşünüyorum. Yani en azından biz öyleyiz yani. Bizde çünkü iş yoğun bir iş ama dışarıdaki insanlar bunu çok bilmedikleri için sizden hep acele isterler. Biz de onların istediği hızda bitirmek için uğraşıyoruz. Yapacak bir şey yok yani. Böyle.
Ellerinize sağlık diyelim o zaman.
Sağ olun.
Peki en son hangi yazılım yaptınız İsmail Bey? Karegraf olarak.
Biz aslında uygulama olarak işletmelere özel uygulamalar hazırlıyoruz. Yani kendimize ait yıllarca bir uygulamamız olmadı. Bir işletmeye gittiğinde ne istiyorsa ona özel, ona uygun şekilde uygulamalar yapmaya çalıştık. Ama 2 yıl önce yine Teknokent projemiz olan evrakdefteri.com sitemiz üstünden bir online muhasebe programı yani hazırlamaya başladık. Onun şimdi web bölümü bitti. Mobille ilgili olan bölümü devam ediyor.
Çok güzel.
Bunun dışarıdaki uygulamalardan ayıran en büyük özelliği de resmi muhasebeyle entegrasyonu da var. Yani siz isterseniz yani resmi muhasebeyle de entegre edebilirsiniz.
Çok güzel.
Yani Prof Ticari diye bir programımız var. O benim okul arkadaşlarımın hazırlamış olduğu. O programla da birebir entegre olduğu için yani ortak kullanılabilme ve resmi muhasebeye devam etme imkanı yani var.
Aslına baktığınızda piyasadaki çoğu muhasebe programlarında böyle genel muhasebe entegrasyon pek yok.
Yok, evet. Evet.
Bu Denizli ve Ege bölgesinde veya Türkiye'de bir ilk diyebilir miyiz İsmail Bey?
İlk diyebiliriz, evet. İlk diyebiliriz.
Tebrik ederiz.
Doğrudur, sağ olun.
Peki bu meslek için, yani bu yazılım mesleği için gereken yetenekler nelerdir? Yani sonradan yazılımcı olunabilir mi İsmail Bey?
Tabii ki olunabilir. Yani hatta bu iş için tek bir ölçü var. O da sadece sadece istekli olmak, çalışkan olmak. Başka kesinlikle istikrarlı olmak.
Sadakat, istikrar.
Çünkü şu anda o kadar çok kaynak var ki yani bir insan bir dili öğrenememesi mümkün değil yani. Kör olsa öğrenir yani en azından dinleyerek öğrenir, gene öğrenir.
İsteme isteme.
Kesinlikle biz gelen arkadaşlara da ya her zaman öyle diyoruz yani istekli ol, kesinlikle öğrenirsin yani.
<laughs>
Hiçbir şekilde şey yok. Ben bu saatten sonra daha farklı bir dil öğrenmek için uğraşıyorum mesela. Yani hiç burada durdurak yok.
Peki İsmail, bu mesleğin zorlukları neler? Yani bir zorluğu olmalı illaki. Yani hiçbir şey kolay olmuyor.
Yok, tabii ki mutlaka zorluk olarak en büyük zorluk çalışma saatleri bizde. Çünkü bilgisayarın ve internetin olduğu bütün yerler bizim için iş yeri aslında.
Yoğun.
Burası gördüğünüz yer sadece bir adres. Biz çalışmamızı burada devam ettiriyoruz. Bazen müşterimizin iş yerine gidiyoruz. Bazen evde devam ettiriyoruz. Gece devam ediyoruz. Sabah, yani bir sınır yok. Çalışma saati bizim için çok yıpratıcı olabiliyor. Onun haricinde yani tabii ister istemez işlerin yoğun olması da tabii bizi ister istemez etkiliyor.
Dengeniz orada. Peki İsmail Bey, bu piyasada, bu yazılımla ilgili veya işte bu sektörde kendinizi tam olarak başarılı hissediyor musunuz? İddialı mısınız bu konuyla alakalı?
Ya her zaman iddialıyız ama hiçbir zaman başarılı olduğumuza inanmıyoruz. Şu yüzden her zaman daha iyisini yapmalıyız kesinlikle.
Başarmak lazım. Çok doğru.
Yani sonuna dek uğraşmak lazım. Yani mücadeleyi hiçbir zaman bırakmamak lazım. Yani pes etmek diye bir şey yok. Yani her zaman çalışmak lazım.
Çok teşekkür ederiz. Peki bu meslekten elde ettiğiniz kazanç sizi tatmin ediyor mu?
Aslına bakarsanız hayır. Yani ben olsam şu anda 20 yaşında olsam böyle hep yurt dışı ile ilgili olan işlerle ilgilenmek isterdim. Yani yazılımı yurt dışına satmaya uğraşırdık ama bizim dezavantajımız bu işin en başından başladığımız için insanlar bu konuya çok hakim değillerdi. Yazılım bilgisayarla birlikte insanlara yani hediye edilirdi. Yani bizim yani bu işe ilk başladığımız yıllarda. Yani ama şu tarihten itibaren artık bir kıymeti var, bir değeri var. Dolayısıyla yani bundan sonra daha değerli olacağını düşünüyorum.
Biz de Tunar olarak tam da şu soruyu soracaktık. Yani bundan 15 yıl geriye gitseydiniz bu mesleği tercih eder miydiniz diyecektim.
Tabii ki ederdim.
<laughs>
Yani ben hani şans eseri değil, yani bilerek ve isteyerek zaten uğraştım. Dolayısıyla hani yine 15 yıl önce de olsa ben tercih ederdim yani.
Peki bu mesleği tam olarak seviyorsunuz. Peki olmak istediğiniz noktada mısınız İsmail Bey?
Yani evet. Hiçbir zaman olmak istediğimiz noktada olmadık ve yani olamayacağız da. Çünkü bu işte sınır yok yani. Bizim öğrencilik yıllarımızda cep telefonu diye bir şey yoktu. Şu an var. Yani kim bilir yarın ne türde teknolojiler olacak. Giyilebilir teknolojiler yani hatta biyoteknolojiler yani olacak. Dolayısıyla sınır diye bir şey yok yani. Her zaman daha ileride olmamız lazım.
Efendim tam olarak bu meslekte kaçıncı yılınızı tamamladınız? Şu soruyu sorayım o zaman. Tam olarak.
Ben bilfiil 1991'den beri öğrenciliğimle birlikte bu işin içindeyim. Kendi iş yerim olarak 2001 yılında ben başladım. Yani kendi iş yerim olarak evet, yani şu an yani hesaplayamıyorum ama yani bayağı bir olmuş yani.
22 yıl. 22 yıl. Maşallah diyelim.
Çok sağ ol.
Sizden öğreneceğimiz çok şey var konuyla alakalı.
Estağfurullah. Estağfurullah. Biz gençlerden öğreniyoruz aslında.
Yani o zaman şöyle diyelim. Yani bu mesleği seçerken ne etkili oldu? Yani ne için bu mesleği tercih ettiniz? Seçmenize sebep olan şey neydi?
Sebep olan şey şuydu.
Merakınız mı? Ne bileyim.
Yeni şeyler yapmak her zaman hoşumuza gitmiştir. Yani böyle olmayan şeylerle uğraşmak, yeniliklerle uğraşmak yani her zaman.
Farklılıklarla.
Tutup da daha farklı, daha standart bir şeyle uğraşmak çok bize uygun bir iş değil. Şu anda bizim yani hazırladığımız sistemler Türkiye'deki birkaç büyük şirkette aktif olarak çalışıyor ve yıllardır yani çalışıyor. Onların bu sistemleri kullanmasına biz mutlu oluyoruz. Yani kâr edemeyebiliriz ama hiç önemli değil. Yani o sistemin çalışması bile bizim için bir mutluluk kaynağı.
Bir acının ilacını buldunuz. O ilacı kullandıkça tabii zevk duyuyorsunuz, anladım.
Doğrudur, evet. Doğrudur.
Peki şirketinizi nasıl kurdunuz? Kurulum aşamasında hangi süreçlerden geçtiniz? Nasıl zorlandınız mı? Yani kurulum aşamasına nasıl geçtiniz? Yani nasıl karar verdiniz?
Ya tabii kurulum aşaması çok hiçbir zaman çok kolay değildir. Yani doğum anı her zaman sancılıdır.
Evet.
Yapacak çok da bir şey yok. Bu işin bu şeyinde var, doğasında var. Biz de ben tek başıma başladım. 10 yıl ben tek başıma devam ettim. 10 yıldan sonra çalışma arkadaşlarıyla birlikte devam ettik. Zor tabii, ister istemez gecemizi gündüzümüzü hep kattık, hep yeni şeyler öğrenmek için uğraştık. Ve bu şekilde de devam ediyoruz yani.
Tebrik ederim efendim tekrardan.
Çok sağ olun.
Peki efendim, bu e-dönüşüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani evrakların dijitalleşmesi geleceği ne yönde etkiler sizce?
Türkiye'mizin yaptığı en doğru işlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ben e-dönüşüm işi.
Hı hı.
Çünkü bazı işlemlerin daha hızlı ve daha saklanabilir, daha kullanılabilir olmasını sağlayan bir uygulama. İster e-fatura süreçleri olsun, ister elektronik imza süreçleri olsun, isterse e-belge süreçleri olsun, bunların büyük bir oranda işlemleri hem hızlandırdığına hem de ticaret hayatına bir standart getirdiğine inanıyoruz. Dolayısıyla bütün işletmelerin aslında e-faturaya ve e-belge süreçlerine geçmesini biz şiddetle tavsiye ederiz her zaman.
Peki.
Çok güzel bir sistem.
Dikkate almaları gerekli bence de.
Tabii ki.
Peki e-belge kullanmak istese bir müşterimiz, örnek veriyorum müşteriniz, işte internette sizi aramaya kalksa hangi adresten girmesi gerekir? Yani sisteminiz nasıl çalışıyor? Biraz bahsedebilir misiniz İsmail Bey?
Sistemimiz aslında şu şekilde, bizim internet sitemizden bize başvurabilirler. Karegraf.com'dan. Onun üzerinden başvurduktan sonra bizden uygun olan bir arkadaşımız ona cep telefonuyla ulaşacaktır. Ondan sonra onların ihtiyaç duyacağı şeyleri son noktasına kadar biz yani anahtar teslimi olarak sağlıyoruz. Bunun mali mühür, yani elektronik imza, KEP adresi, e-fatura, e-irsaliye ya da bir muhasebe programı ya da onun ihtiyaç duyacağı herhangi bir uygulama, hiç fark etmiyor. Son noktasına kadar biz destekliyoruz onları.
KVKK kanunu diyeyim. <laughs> Çok uzman değilim sizin kadar ama KVKK kanunuyla alakalı bir bilginiz var mı?
Estağfurullah.
Yani görüşleriniz nelerdir? Onu öğrenebilir miyiz?
KVKK aslında Türkiye'nin dijitalleşmesinden önce çıkması gereken bir kanundu. Çünkü bilgilerin dijitalleşmesiyle birlikte güvenlikle alakalı büyük sorunlar var. O sorunlara bütün arkadaşlar istedikleri yani ölçüde Bilmeyerek de olsa dikkat edemeyebiliyorlar. Dolayısıyla hani bilgileri siz müşterilerinizden yani alırken onu belli bir standart güvenlik içerisinde almanız ve belli bir süre içerisinde onu sakladıktan sonra da eğer daha sonradan ihtiyacınız olmayacaksa imha etmeniz lazım. Bununla ilgili bir standart. Ve bununla ilgili işlem maalesef ki bizim ülkemizde biraz geç çıktı ama güzel bir şey.
Hı hı.
Biz bilgileri düzgün bir şekilde ve belli bir güvenlik içerisinde saklamalıyız. İhtiyacımız olan bilgiyi de müşterimizden aslında almamalıyız. Yani temel olarak bu şekilde ifade edilebilir.
Peki blockchain tabanlı sistemler güvenli mi sizce? Kısaca onu da <laughs> sormadan geçemeyeceğim.
Maalesef o konuya çok fazla giremedik ama blockchain ya da ismi daha farklı da olabilir.
Hı hı.
Yani sadece ona bağlı olmayacak. Ben sayısının gittikçe artacağına kesinlikle inanıyorum ve bütün dijital işlemlerle birlikte dijital ödeme sistemleri, hatta dijital çek senet gibi olan şeyler de bankacılıkla birlikte ilerleyecek. Bankacı diye bir şey zaten yani olmayacak artık bundan sonra. Bütün her şey yapay zeka üstünden yani ilerleyecek. Dijital paranın şu anki teknolojisi tam oturmuş değil bence tabii. Ama çok kısa bir süre içerisinde de bütün işlemler hep onun üstünde olacak. Artık kağıt para yok yani olmayacak.
Peki İsmail Bey, değerli görüşleriniz için çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Peki bu röportaj hakkında 5 üzerinden puanlama sistemi uygulansa, röportajımız hakkında kaç puan verirdiniz?
Çok sağ olun.
Yani görüşleriniz nelerdir bu röportaja?
Ya siz bu şekilde ulaşınca yani bizim için de bir mutluluk kaynağı oldu. Yani böyle denizimizde de bu şekilde firmaların olması çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim.
Dijital olayına bu şekilde bir katkı sağlamanız çok güzel bir şey. Ben başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel bir uygulama.
Çok çok teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun.
Değerli vaktiniz için, sorularımıza değerli cevaplar verdiğiniz için çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, bugün Karegraf İnternet ve Yazılım Hizmetleri sahibi Sayın İsmail TANKAL ile beraberdik. Sorularımızı yanıtladığı için, kendisine değerli vakti için çok çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Esenlikler dileriz.